on beş Temmuz işgal girişiminin siyasi ayağı konusunda gerilim devam ederken AK Parti'de ilginç gelişmeler yaşanıyor. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in anlaşılmaz bir biçimde Avrupa Birliği'ne neredeyse sahip çıkar ölçüde tweetler atması. AK Parti Karabük Milletvekili Mehmet Ali Şahin'in H D P'liler tutuklanmayabilirlerdi ifadesini kullanıp demokrasi vurgusu yaparak basına tahliye edilebilirler demecini vermesi. Özellikle bu son iki hadise AK Parti tabanını bir hayli rahatsız etti.
Ele geçirilmesi,
Öte yandan on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Ahmet Davutoğlu, Bülent Arınç, Hüseyin Çelik, Mehmet Şimşek, Mehmet Ali Şahin ve Beşir Atalay'ı kendi safına çekerek yeni parti kuracağı iddiası da kulislerde konuşulmaya başlandı.
bunu yapanları şiddetle.
Hatta Abdullah Gül'ün Ürdün'de bazı İngiliz eski siyasetçilerle bir araya geldiği iddia ediliyor. Yine iddialara göre Abdullah Gül bu bağlamda Batı'yla sıkı bir dirsek temasında.
AK Parti
Tüm bunların yanında AK Parti'de bylokçu milletvekillerinin var olduğu söylemleri de partinin başını ciddi oranda ağrıtıyor. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın FETÖ'yü kastederek milletimden başkası bu mücadelede yanımda olmadı açıklaması partiye verilmiş en net mesaj olarak değerlendiriliyor.
lardan korumayı öncelikli.
Parti tabanı ve bazı milletvekilleri parti içerisinde siyasi operasyon yapılmasını talep ediyor. Ancak kimilerine göre henüz zamanı değil. AK Parti yöneticileri tepkilerden bunalınca kongreleri işaret etmişti. Örgütlerde FETÖ temizliği kongrelerde yapılacaktı. Eylül ayında M Y K bir karar aldı. Ocak iki bin on yedi itibariyle takvim işletilmesi bekleniyordu. Şubat-Mart aylarında ilçe, Nisan-Mayıs aylarında da il kongreleri yapılacaktı. Beldelerden başlayarak il ve ilçelerdeki tüm FETÖ'cüler ayıklanacaktı. Ancak Devlet Bahçeli AK Parti'ye başkanlık desteği verince planlar bir anda değişti. Kongrelere referandum ayarı yapıldı. Tüm enerji referanduma. Parti ve teşkilatlardaki FETÖ operasyonu ertelendi. Başbakan Binali Yıldırım M Y K'da teşkilatlarımız tüm enerjilerini referandum için harcamalı dedi. Bylokçu olduğu iddia edilen bazı siyasiler yerinde kaldı. Sinirler gerildi. Bu durum AK Parti'de tepkilerin dozunu arttırdı. Meclis Darbe Araştırma Komisyonu'nda zor duruma düştüklerini söyleyen AK Partililer de gergin. Bylock kullandığı ileri sürülen kişilere bir an önce operasyon istiyorlar.
Cumhurbaşkanı ne diyor? İddialara göre Erdoğan siyasi ayak konusunda harekete geçilmesini istiyor. Siyasi ayağın üstüne gidilsin görüşünü savunan AK Partililerin de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ulaşmak için harekete geçtikleri ifade ediliyor.